Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size Cellurline aries Bluetooth kulaklığın genel bir problemi olan sol taraftan ses gelmeme, bağlanmama, ses çıkma probleminin nasıl yapıldığını, nasıl düzeltildiğini anlatacağım. Öncelikle kulaklığımızı çıkartıyoruz kutusundan. Kulaklıkların ilk olarak kapanmalarını yapıyoruz. Şöyle basıp tutuyoruz. Işığı şöyle kırmızı bir kere yandıktan sonra söndü. Diğer kulaklığı da bir açıp kapatacağım. Şöyle bakın, gördünüz, ışığı yandı. Tanıtma moduna girdi. Şimdi kapanmasını bekleyeceğiz. Bekliyoruz. Şu an kapandı. Kulaklığın sol tarafı olan, şu sol tarafı olan kulaklığın açma kapama düğmesine elimizi basık tutuyoruz. Bekliyoruz. Tanıtma moduna geçtikten sonra iki kere arka arkaya basıyoruz. Biraz daha hızlı hızlı yanıp sönüyor. O hızlı hızlı yanıp sönerken ikinci kulaklığı açıyoruz. İkinci kulaklıkta tanıtma moduna geçiyor. İkinci kulaklıkta tanıtma modundayken iki kere buna da basıyoruz. Bakın şu an ikisi de birbirini tanıdı. Şu an kulaklık tanıtma modunda. Şu an telefonunuza tanıtma işleminde iki kulaklıktan da ses gelir. Bakın sağdaki zaten yanıp yanıp sönecek. Şu an yanıp yanıp sönüyor. Şu an tanıtma modunda. Yalnız önemli bir noktayı söylemeyi unuttum. Ee, bu işlemi yapmadan önce kulaklığınızın bir önceki Bluetooth tanıtımını telefonunuzdan unut yapıp kaldırmayı unutmayın. İşlemimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.